Değerli izleyiciler, yeni bir son dakika gelişmesiyle yine karşınızdayım. Ben Ünsal Kuş. Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında yirmi bir Mart iki bin yirmi tarihinde duyurulan altmış beş yaş üstü vatandaşların sokağa çıkma yasağı alınan normalleşme kararına rağmen devam ediyor. Normalleşme süreciyle ilgili değerlendirme yapan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, altmış beş yaş üstü vatandaşlar için yakında bir rahatlama olabileceğini açıkladı. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlara uygulanan kısıtlamaların uzun sürmeyeceğini belirten Özlü şöyle konuştu. Koronavirüs sadece altmış beş yaş üstünde bulaşmıyor, herkese bulaşıyor ama altmış beş yaş üzerinde ağır ve ölümcül seyrediyor. Yani bütün dünyadaki verilere baktığımız zaman altmış beş yaş üstünde bu hastalığa yakalananlar daha ağır seyrediyor. Yoğun bakımda takip ediliyor, solunum yetmezliği gelişiyor ve ölüm oranları yükseliyor. Türkiye'de ölümlerin düşük olmasının önemli sebeplerinden bir tanesi de altmış beş yaş üstü grubu erken dönemde evde tutmasıdır. Bu uzun sürdü. Son derece haklılar ama az daha sabretmeliler. Ben yakın zamanda onlar için bir rahatlamanın getirilebileceğini düşünüyorum. bir Haziran itibariyle normalleşmede önemli adımlar atıldı. Bu adımların bir sonucunu görmemiz lazım. Genelde bir hafta içinde aldığımız normalleşme ile ilgili adımların sonuçlarını görebileceğiz. Normalleşme kararına rağmen insanların maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uymaları gerektiğine dikkat çeken Özlü, bu kararlarda geri adım atılabilir. Ciddi bir geri dönüş, tekrar bir tırmanma olursa olabilir. Bu şehir bazında da olabilir, ülke bazında da olabilir ama temennimiz olmaması yolunda. Bütün yurttaşlarımızdan duyarlılık bekliyoruz. Çok hassas, duyarlı olup kurallara uyan büyük bir çoğunluk var. Ama az da olsa bunu ciddiye almayan, önemsemeyen daha az duyarlı bir grup var. Bu daha az duyarlı grubun hatasını aslında bütün insanlar ödüyor. Daha çok evde kalarak ödüyorlar. Anne ve babaların çalışmaya başladıklarını kaydeden Özlü, anneler babalar işe gidecek. Kreşleri açmasanız nasıl olacak? Bütün Avrupa'da kreşler açıldı. İnsanların hayata dönmesi için kreşlerin açılması lazım. Kreşler için durum şu. Oralarda bütün bu sağlıkla ilgili, hijyenle ilgili yoğun olarak önlemler alındı. Alınmaya da devam ediyor ama çocukların bir arada olması, sosyal mesafeyi korumaları falan çok zor. Maske takmaları da pratik olarak mümkün değil. Böyle bir bulaş riski var. Ama ateşi olan, semptomu olan, başka türlü sorunları olan çocuklar erken fark edebilecek. Çocuklar için sevindirici tarafı şu. Çocuklarda genelde bu hastalık yetişkinlere göre hafif seyrediyor ama evde ailelerine taşıma riski her zaman var. Bu bir yarar zarar kararı. Dolayısıyla bir karar verirken hep bir risk var. Her aldığımız kararın artıları eksileri vardır. Umarım kreşlerle ilgili ciddi bir sonuçla yüzleşmeyiz dedi. Değerli izleyiciler, sözün özü şu aslında. Önümüzdeki bir hafta içinde altmış beş yaş üstü vatandaşlar için yavaş yavaş normal hayata dönüş başlayabilir. Bu konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.